Hamdi Alkan'la evli olduğu dönemde lüks bir hayat süren Görgüzel, yeni bekar hayatıyla ilgili açıklamalar yaptı. Görgüzel'in yaptığı açıklamalar sonrası, Hamdi Alkan'dan da cevap gecikmedi. Alkan, şaşırtan bir açıklama yaptı. Ünlü oyuncu ve yönetmen Alkan, Selen'le evliliği yürütemedik. Döndüremediğim noktada vurmadan kırmadan bitirdik. Yaşandı ve bitti. Benden uzak olsun, kendi hayatına yakın olsun ifadelerini kullandı. Hamdi Alkan'la evli olduğu dönemde lüks bir hayat yaşayan ünlü şarkıcı, yeni evinin kapılarını ikinci sayfa programına açtı. Görgüzel, Hamdi Alkan'dan sonra değişen hayatını anlattı. Eskiden evde yardımcılarım vardı, ben hep yönettim. İlk kez hiç personelim yok. Ütümü ve kahvemi bile kendim yapıyorum. Bittikten sonra o soy ismi taşımamın bir anlamı yok, dedi.